Herkese merhabalar. Canva programı eğitim videosuna hoş geldiniz. Öncelikle Canva ne programıdır? Bir tasarım programıdır. İstediğiniz boyutta ve istediğiniz sosyal medyaya veya farklı tarzda uygulamalar için tasarım yapmanızı sağlar. Arayüzünden bahsedecek olursak sol tarafta Canva'nın ana sayfa, şablonlar, projeler kısmı var. Bunun dışında ekip kısmı var. Buradan kendinize ait bir ekip oluşturabiliyorsunuz. Yani örneğin 5 kişi birlikte bir ekip olarak tasarımlar yapmak ve paylaşmak istiyorsunuz. Burada ekibinizi, arkadaşlarınızı davet ederek bir ekip çalışması oluşturabilirsiniz. Bunun dışında marka, içerik planlayıcı, uygulamaları keşfetme ve bu şekilde bir kısım var. Bunun dışında şimdi Canva'nın ilk bahsedeceğimiz kısmı şöyle ki, önce şundan başlayalım. Canva'yı nereden açtım? Google'a direkt canva.com yazdığımda zaten bu sayfa benim karşıma çıktı. Dilerseniz şurada sol alttan Canva uygulamasını indirerek, ücretsiz olarak indirerek masa üstünüze ekleyebilir, oradan da kullanmaya devam edebilirsiniz. Ama her halükarda zaten buradan kendiniz girişinizi yapacağınız için e-mail adresinizle birlikte her türlü web sitesinden girdiğinizde de aynı şekilde kullanabilirsiniz. Tasarım oluşturmaya geçmeden önce şurada üyelik seçeneklerine tıklayalım. Canva bize birkaç seçenek sunuyor. Şöyle ki burada Canva'yı ücretsiz olarak belli bir süre değil, devamlı ücretsiz olarak kullanabilirsiniz. Bunun dışında az önce de bahsettiğimiz gibi ekipler oluşturarak dilerseniz Canva'yı hep birlikte premium olarak alabilirsiniz. Burada işte bir 5 kişi için bu kadar yıllık bu şekilde ödüyorsunuz veya işte 10 kişi dediğinizde bu fiyat değişiyor. Bu şekilde bunları kendiniz seçebiliyorsunuz. Biz şu an ücretsiz halini göreceğiz. Ücretsiz halinde de şöyle ki aslında birçok tasarımı yine ücretli seçenekleri kullanarak, yani resimlerin veya <clears throat> şekilleri kullanabilirsiniz ücretli olanlardan. Fakat sadece şöyle bir problem oluyor ki örneğin burada Canva üzerinde belli olmasa bile örneğin tasarımı çıkartmak istediniz veya telefonunuza eklediniz. Daha büyük bir alanda gördüğünüzde tasarım premium kullandığınız şekillerin üzerinde Canva yazısını göreceksiniz. Ve bu da profesyonel bir görüntü oluşturmadığı için daha çok ücretsiz olanları kullanmayı tercih edebilirsiniz. Şimdi öncelikle Canva'nın şablonlar kısmına tıklayalım. Canva'da bir tasarım oluşturmak istediğimizde şablonlar kısmında Örneğin şöyle üzerine geldiğimde sosyal medya için Instagram story ve gönderi kısmı var. İşte kişisel olarak CV, kartpostal, kart, davetiye için bir tasarım yapabilirsiniz. Veya web site, logo, kartvizit, bunun dışında afiş, broşür, kitap ayracına kadar bir sürü şablon ve olanak sağlıyor size Canva. Bu açıdan çok geniş kapsamlı bir uygulamadır. Bunun dışında buradan örnek veriyorum. Instagram gönderisi paylaşacağım. Yani karşıma şablonlar çıksın istiyorum. Buradan tıkladım. Daha sonra nasıl bir şey istediğimi buradan seçebilirim. Örneğin yaratıcı dedim. Karşıma bu şekilde ilham verici birçok gönderi şablonu çıkıyor. Daha sonra teması için pembe temalı bir şey olmasını istediğimi söyledim. Gördüğünüz gibi karşıma ilham verici, pembe renkli, pembe rengin baskın olduğu bu şekilde Instagram gönderi şablonları çıkıyor. Bunun dışında dilerseniz birlikte bir tasarım yapmaya başlayalım. Ve bu şekilde daha detaylı inceleyelim. Yine şablonlara geldim. Şöyle tıklıyorum, Instagram Story dedim. Şimdi burada neye yönelik bir hikaye paylaşacağız ona göre seçim yapabiliriz. Buradan değiştiriyorum. Örneğin özlü sözlü bir Instagram hikayesi paylaşımı yapacağız. Şimdi aşağı doğru kaydırarak şablonlardan herhangi bir tanesini seçeceğim. Onun üzerinde biraz oynama yapmış olalım. Bu sırada da bir takım trikleri size göstereceğim. Şimdi şurada fark ettiyseniz aşağıda ücretli olanlar ve bunun gibi burada hiçbir sembol yok. Ücretsiz olanları görüyorsunuz. Bunlardan ücretsiz olanlardan birisini seçeceğim. Şöyle daha illüstrasyonlu bir şey seçelim istiyorum ki üzerinde daha fazla oynama yapabilelim. Ücretsiz olanlara bakıyorum. Örneğin yine bunu seçelim. Bu şablonu özelleştir dedim. Şimdi sol tarafta gördüğünüz gibi yine şablonlar, bununla ilgili şablonları görüyoruz. Bir sürü yine seçenek var. Buradan da şablonu değiştirebilirsiniz. Örneğin ben buna tıkladığımda komple değişecektir. Şuradan geri alıyorum.
Bileşenler kısmına baktığımızda burada çizgiler ve şekiller dediğimizde bu şekilde bir sürü çeşit çeşit karşımıza yeni şekil çıkacaktır, çizgi çıkacaktır. Bunun dışında görseller çıktı gördüğünüz gibi. Burada seçenekler var, işte animasyonu çıkartmalar var. Daha sonra koronavirüsle ilgili gördüğünüz gibi yapılmış illüstrasyonlar var bileşen olarak yine. Kalın yapraklar, burç sembolleri, çizilmiş nesneler, gördüğünüz gibi bir sürü seçenek var. Daha sonra buradan çıkıyorum görsellerden. Yine bu şekilde buradaki seçenekleri görebilirsiniz. Şurada çerçeveler kısmı var. Örneğin ben burada çerçevelerden birine tıkladım. Yuvarlak bir şey tıkladım. Ya da bunu seçmeyelim. Daha iyi anlaşılması için gelin şunu seçelim. Örneğin böyle bir çerçeve seçtim. Daha önceden yüklediğim fotoğraflardan, pardon şuradaki yüklemelerden, fotoğraflardan örneğin bunu seçiyorum. Bunu çerçevenin üzerine bastığımda gördüğünüz gibi etrafını bu şekilde ayarlamış oluyor. Kırp dediğimde hangi kısmını çerçevenin içine almak istiyorsam veya daha küçültmek istedim. Bu şekilde ayarlama yapabiliriz. Bunu siliyorum. Sadece göstermek için ekledim. Gördüğünüz gibi az önce göstermiş olduğum şuradan yüklemelerden dosya yükle diyebilirsiniz. Video, ses, görsel, bunların hepsini yükleyebilirsiniz buraya. Bunun dışında metin kısmına geldiğinizde başlık, alt başlık veya bu şekilde daha küçük bir yazı kısmı ekleyebiliriz. Burada seçenekler var. Gördüğünüz gibi yine şablon gibi bize sunduğu örnekler var. Bunun dışında örneğin bir başlık ekleyelim kısmına geldim ve Canva yazıyorum. Şimdi burada bunun üzerine tıkladığımda şurada yazı stillerini göreceğiz. Canva'nın kendine ait birçok yazı stili var. Bunların arasında yine ücretli olanlar var. Ücretsiz olan da bir sürü yazı stili var. Burada gördüğünüz gibi çeşit çeşit. Burada daha çok yazı stilini seçerken nasıl bir şey istediğimizi görmek için, filtrelemek için yani bu kısma tıkladım. Gördüğünüz gibi şurada afiş, kıvrımlı, kalın, fırça, başlık. Gördüğünüz gibi bir sürü seçenek çıkıyor. El yazısı stili. Örneğin kıvrımlıya tıkladığımda gördüğünüz gibi kıvrımlı olan bir sürü yazı stili çıktı karşıma. Bunları buradan değiştirebilirim. Gördüğünüz gibi. Daha sonra yazı boyutunu buradan ayarlayabilirsiniz veya bu şekilde buradan da ayarlayabilirsiniz. Rengi buradan değiştirebilirsiniz istediğiniz gibi. Veya rengi örneğin şuraya bir fotoğraf ekleyelim yine yüklemelerimizden. Şurada bir fotoğrafımız var örneğin.
Bunu tamamen fuzuli olarak koyuyorum. Canva yazısına tıkladım. Burada renk kısmına geldim. Buradan buna tıkladığım zaman fotoğraf üzerinde istediğim bir rengi seçebilirim. Veya işte tasarımımızdaki herhangi bir bileşenin resmini, rengini seçebilirim. Örneğin şurada yeşil bir rengi gördüm. Gördüğünüz gibi küçücük bir yerde. Ama bunu seçip bu rengi alabilirim. Veya örneğin şuraya tıkladım. Bunun rengine bakmak istiyorum. İşte burada ne yazıyor? Şöyle bir kod vermişler. Bunu Ctrl C yapıp daha sonra bunun üzerine tıkladığımda buraya Ctrl V ile yapıştırdığımda bu rengi ekleyebilirim. Daha sonrasında fotoğraf kısmına geldiğimde burada fotoğraf Canva'nın bize sunduğu bir sürü fotoğraf kısmı var. Örneğin buraya yazdım ki daha önce bakın ne yazmışım, dark yazmışım. Buradan bir sürü Canva'dan bir sürü dark adı altında fotoğraf karşıma çıkacaktır. Örneğin buna tıkladım ve buna dedim ki bunu arka planımı yap. Şunu silelim. Gördüğünüz gibi arka planı bunu eklemiş oldum. Veya bunu arka planı yap dedim. Bunu arka planımı yapmış oldum. Videolarda da yine aynı şekilde fotoğraflarda olduğu gibi buradan seçim yapabilirsiniz. Arka plan için direkt buradan fotoğraf seçebilirsiniz. Veya benim yaptığım gibi fotoğrafı seçip bunu arka planımı yap diyebilirsiniz. Daha sonrasında klasörler kısmına geldiğimde burada gördüğünüz gibi yıldızlı, satın alınanlar, paylaşılanlar ve tüm tasarımlarınız gibi bir kısım var. Burada yıldızlı kısmı bizim oldukça işimize yarıyor. Örneğin burada bileşenlerde ben şöyle bir çiçek kullanmışım önceden, örnek veriyorum. Daha sonra ben bunu sağ tık yaptığımda, pardon buradan değil, üzerine tıklayıp şurada i harfine basıp daha sonra ben bunu yıldızla dediğimde ileride örneğin bu tasarımda bunu kullanmayacağım ama daha sonraki tasarımlarımda bunu kullanabileceğim bir bileşen olarak gördüm. Bu yıldızlılar kısmına gitti. Gördüğünüz gibi daha önce kullandığımda birçok şey burada yine aynı şekilde duruyor. Daha fazla dediğimizde örneğin tarzlar dedim. Şimdi bu tasarımın renk paletini değiştirmek istiyorum. Tabii şimdi şablonun eski haline gelelim dilerseniz. Evet, bu şekilde. Örneğin bunun renk paletini değiştirmek istiyorum. Örneğin buna tıkladım. Gördüğünüz gibi bütün bir tasarımın rengini değiştirmiş oldu.
Veya yazı tipini değiştirmek istiyorum. Buradan şunu seçtim. Gördüğünüz gibi bütün tasarımın yazı stilini değiştirmiş oldum. Bu şekilde burada Canva'nın kendi oluşturduğu setler de var. Gördüğünüz gibi bu şekilde kullanabilirsiniz. Veya yine yeşil. Bakın yeşil yapmış oldum hızlıca. Şimdi dilerseniz bu tasarımı değiştirelim. Sanki şu arka plan için güzel. Buraya yazalım ki bu ilham verici bir tasarım olsun. Ve diyelim ki fotoğraflara bir tekrar bakıyorum. Şunu arka planı değiştir deyip arka planı alalım. Daha sonra yıldızlılardan yine daha önce kullanmış olduğum bir görsel alalım, bir bileşeni alalım. Bunu şu şekilde büyütüyorum. Rengini değiştireceğim. Örneğin şöyle bir yeşil gri arası bir renk var. Bunu yapalım. Daha sonra bunu Ctrl C, Ctrl V deyip çoğaltıyorum. Sonrasında bunun rengini birazcık daha koyu bir yeşil yapacağım. Daha sonra bu iki görsel arasında sağ tık yaparak bunu öne getir dersem bu bunun önünde durmuş olacak. Gördüğünüz gibi zaten görsel kendisinden de gölgeli bir yapısı olduğundan dolayı daha boyutlu görünüyor. Bunu biraz şöyle çeviriyorum. Bunu da yine buradan biraz sağa doğru eğik yapıyorum. Daha sonrasında buraya bir yazı yazalım. Diyelim ki bir başlık ekle dedim. Buraya yazacağım ki uçmaktan korkma, korkma yazıyorum. Biraz küçülttüm. Daha sonra şuradan onunla aynı eğikliği getirmek istiyorum. Gördüğünüz gibi getirdim. Buradan bunun yazı stilini değiştireceğim. Bu biraz kıvrımlı bir yazı stili olsun istiyorum. Şuradan yazı stillerimize bakalım. Bunu birazcık daha büyütebiliriz. Bu bence güzel oldu. Ya da şu şekilde de büyütebiliriz. Bunu ortaladım. Gördüğünüz gibi Canva kendi size zaten cetvel gibi bir şey sunmuş oluyor. Buraya uçmaktan korkma yazdım. Bir başlık daha ekleyelim. Çünkü kuşlar kadar özgürsün.
Bunu birazcık küçültüyorum. Gördüğünüz gibi küçültüp daha sonra bunu böyle yaptığımda yazıyı farklı şekilde sığdırmış oluyorum buraya. Bunu birazcık sağa doğru eğiyorum. İki yazı stili birbirinden farklı olsun istedim. Dilerseniz bunu şuradaki büyük harf seçeneğine tıkladığımda hepsini büyük harfli yapabilirsiniz veya yine aynı şekilde bu şekilde de kullanabilirsiniz. Şurada aralık kısmına gelip harf aralığı dediğimde şu şekilde harflerin aralığını azaltıp arttırabiliyorum. Satır aralığını yine aynı şekilde arttırıp azaltabiliyorum. Burada metin kutusunu sabitle diye bir kısım var. Örneğin buna tıkladığımda üst kısım duracak, sadece alt kısım oynayacak veya buna tıkladığımda ikisi de hareket edecek dediğimde gördüğünüz gibi ikisinin de açılıp uzaklaştığını görebiliyorsunuz. Buradan bu şekilde ayarlama yapabilirsiniz. Bunun dışında ben bu metinde daha farklı nasıl oynamalar yaparım? Şu şekilde buradan efektler kısmına geldim. Gölge kısmına tıkladığımda arkasına bir gölge ekledi. Vurgu dediğimde yine bu şekilde arkasına bir vurgu ekledi. Ana hat dediğimde bu şekilde gölgeli hat kullanabilirsiniz. Eko dediğimiz bir tarzı kullanabilirsiniz veya renk kısmında gördüğünüz gibi bu şekilde bir renklendirme yapabilirsiniz ya da bunu neon yapabilirsiniz. Bu neon renk tabi farklı renklerde daha çok belirgin olacaktır. Her renkte neon gibi görünmeyebiliyor. Daha sonra efektlere geldim. Tekrar arka plan kullanabilirsiniz. Buradan rengini değiştirebilirsiniz. Veya hiçbirini kullanmayabilirsiniz. Şurada şekil kısmında ise kıvır kısmı var. Bunu bu şekilde yazınızı bu şekilde kıvırarak kullanabilirsiniz. Bunu hiçbir dediğimde yine aynı boyuta getirmek istiyorum. Şu şekilde bırakalım. Daha sonra dilerseniz şunu silelim. Arka plan rengimizde çok buna uygun bulamadık. Örneğin görseli düzenleyin dedik. Daha sonra burada kullanabileceğimiz bazı seçenekler var ama bazıları yine bunlardan ne yazık ki ücretli. Örneğin arka plan kaldırmayı burada ücretsiz olarak kullanamıyoruz. Çift ton dediğimde burada arka planı farklı renklere getirebiliyorsunuz. Bu şekilde. Uygula dediğimde arka planı en öne aldı. O yüzden bunu hemen düzeltelim.
Veya iptal et deyip yine diğer seçenekleri de göstermiş olalım. Burada örneğin bozuk sinyal diye bir şey koymuşlar. Burada mesela bu şekilde fotoğraf üzerinde oynama yapabilirsiniz. Veya yine bu şekilde görselin şeklini de bozucu bazı efektler var. Bunları kullanabilirsiniz. Yine şunları da göstermiş olalım. Gördüğünüz gibi fotoğraflarınızda bu şekilde renkler ekleyebilirsiniz. Bunu şimdi bu şekilde bırakalım. Hatta buradaki arka plan kısımlarını da daha böyle arka planımıza uygun hale getirelim isterseniz. Şunu da gri yapacağım. Gördüğünüz gibi bu şekilde yapabilirsiniz. Şimdi bu görseli nasıl animasyon haline getirebiliriz? Şurada gördüğünüz gibi animasyon kısmına tıkladım. Burada çeşitli kombinasyonlar var, çeşitli seçenekler var ama burada bazı kullanamadığımız şeyler olacak. Örnek veriyorum. Ölçekleme pop kısmı, düşme diye bir seçenek var. Yukarı diye bir seçenek var. Burada sadece fotoğrafı hareket ettirdi gördüğünüz gibi. Fotoğrafı ayrı, yazıları ayrı seçebilirsiniz. Bunun dışında bu şekilde bir seçim hakkımız var. Şimdi animasyonu kaldır diyorum. Şu şekilde gösterelim. Sağa doğru yazı ve görseller gelsin istedim. Ya da pop kısmına tıkladım. Buradan bunu ayarlamak istediğimde örneğin şimdi bütün hepsini bu şekilde seçebilirsiniz veya üzerine tek tek tıklayıp animasyon dediğimde bunun ayrı bir şekilde gelmesini isteyebilirsiniz. Örneğin bu solma stiliyle gelsin istiyorum. Bu şekilde seçebilirsiniz. Burada animasyon sadece animasyon başlarken mi bu şekilde başlasın veya animasyon biterken mi bu şekilde bitsin veya hem animasyon başlarken hem de biterken mi bu şekilde görünsün diye ayrı bir seçenek kısmı var ama bu tek tek yaptığımızda oluyor. Ne yazık ki burada hız seçeneğini seçemiyoruz. Çünkü bu ücretsiz kullandığımızda buna izin vermiyor program. Bunun dışında yuvarlama dediğimizde yine bazı şeylere izin vermemiş oluyor. Tıkladığımızda da bu şekilde bize uyarı veriyor. Şimdi bunların hepsini pop diyelim. Yine buna da pop diyelim. Bu şekilde. Şimdi 5 saniyelik olarak ayarlayabilirsiniz bu videoyu veya işte 27-30 saniyeye kadar ayarlayabilirsiniz.
Ben bunu izlemek istediğimde şuraya tıklarsam eğer bu şekilde gördüğünüz gibi olmuş oluyor. Az önce sadece girişte dediğimiz için gördüğünüz gibi video biterken hiçbir şey değişmedi. Yani tekrar bir sallanma olmadı bu görsellerimizde. Ama ikisinde de dersek, bunda da ikisinde de diyorum. Tıkladım. Örneğin başlarken bu şekilde oldu. Biterken gördüğünüz gibi yine aynı animasyon şekliyle gitmiş oldum. Burada da yine animasyonları yazı stilini de ayrıca ekleyebilirsiniz. Yine bunu tıklıyorum. Bunu daha farklı olsun diyorum. İkisinde de dedim. Son durumda bu şekilde bir elimizde animasyon olmuş oluyor. Bunu Instagram hikayelerinizde veya herhangi farklı alanlarda kullanmak isterseniz kullanabilirsiniz. Şimdi bunu kaydetmek istersem eğer buradan paylaş kısmına geliyorum. Burada indire tıkladım. MP4 video şeklinde indirebilirsiniz. Buradan direkt indir dediğimde hiçbir sorun olmadan inecektir. Veya şimdi bu görseliniz animasyonlu bir görsel oldu. Ben bunu animasyonlu yapmazsam eğer şöyle direkt animasyonu buradan kaldıracağım. Ben bunu animasyonlu bir görsel yapmazsam eğer bunu indir dediğimde bize önerilen PNG formatında indirmemiz. Bu şekilde indirdiğimizde daha uygun bir şekilde iniyor. Daha kolayca çıkartmak istediğinizde tasarımlarınızı bastırmak istediğinizde daha kolay, daha sorunsuz bir şekilde kullanabilirsiniz. Örneğin ben buraya, bakın şurada Pro yazıyor. Şöyle bir görsel eklemiş oldum. Köşede bir yerde. Az önce bahsetmiş olduğum Canva yazısı gördüğünüz gibi bu şekilde görünüyor burada. Diyelim ki ben bunu böyle koydum. Pro olduğunu da unuttum. Buradan paylaş diyorum. Buradaki yazı benim için önemli değil. Benim gözüme hitap ediyor. Bir problem görmüyorum. O zaman bunu indirmek istediğimde Canva Pro ile indirin dediğinizde gördüğünüz gibi bunu da eklemiş oluyor. Ama ben bunu yine taslak indir dediğimde taslak şeklinde de indirip yine bunu bu şekilde kullanabilirim. Yani aslında Canva'daki bu bileşenleri, bu ücretli olanları kullanabilirsiniz ve hani sizin için bu Canva yazısının bir görsel anlamda bir sıkıntısı yoksa istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Ama ne yazık ki şablonları ücretli olarak kullanmamıza izin vermiyor. Bu seçenek sadece bileşenler için geçerli. Bunun dışında şurada dosya kısmına geldiğimde az önce mesela ben bunu oynattığımda burada cetvel gibi benim ortalamamı sağlayan bir çizgi çıkmıştı. Bunun için yine şurada dosyada şurada cetvelleri ve kılavuzları göster deyip bunu buradan kullanabilirim. Gördüğünüz gibi ayarlarken yine üst tarafta da göstermiş oluyor bana Canva. Bunun dışında bunu yine kapatabiliriz.
Baskı taşma payını göster diye bir kısım var gördüğünüz gibi. Daha sonrasında bunları bu şekilde kullanabilirsiniz. Anlatacaklarım bu şekilde. Bunun dışında son olarak bir de şunu ekleyelim. Buradan bu tasarımı paylaş dediğimde bu tasarımı X kişisine yollamak istiyorsam onun e-posta adresini buraya yazıp onunla paylaşabilirim. Daha sonra mesela bunu işte benim kendi ekibimle paylaşıyorum. Burada sağ tık yaptığımda düzenleyebilir, yorum yapabilir veya sadece görüntüleyebilir diyebilirim. Yani görüntüleyebilir dediğimde hani üzerinde bir değişiklik yapamazlar paylaştığımız kişiler. Bunun dışında bir de son olarak şunu gösterelim. Bu sayfayı çoğalt buradan diyebiliriz. Veya bunu sayfayı kilitle dediğimizde üzerinde hiçbir şekilde oynama yapmamayı sağlayabiliriz. Ya da sadece arka plana tıklayıp şuradaki kilide tıklayarak bunu kilitleyebiliriz. Onun üzerine hiçbir oynama yapmamış oluruz bu şekilde. Ya da şuradaki şeffaflıktan arka planın, fotoğrafın şeffaflığını ayarlayabiliriz. Bunun dışında benim anlatacaklarım bu kadar. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. İyi günler.